Merhabalar, ben Eray Kaymaz. Bu arpejimizi daha iyi anlayabilmeniz için öncelikle parmak, tel ve perde isimlerinden bahsettiğim, gitarımızı nasıl akord edeceğimizi anlattığım ve metronomun nasıl kullanıldığını anlattığım videoları mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor. Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmındaki linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz. Ben gitarımı akord ettim. Siz de akord ettiyseniz arpejimize geçelim. Arpejimiz P I M P A M I. P I M P A M I. P, P ve A parmaklarımızı aynı anda vurmamız gerektiğini bize söylüyor. I, M ve A parmaklarımızı üçüncü, ikinci ve birinci tellere yerleştiriyoruz. P parmağımız sol elimizle bastığımız akora göre en üst üç tel arasında değişkenlik gösteriyor. Hangi akorda P parmağımızın hangi tele vurduğunu açıklama kısmında sizin için belirteceğim fakat biz arpejimizi çalışırken şimdi üçüne de vuracağız. Şimdi sizin de benimle birlikte arpejimize eşlik etmenizi rica ediyorum. P, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I. Evet. Şimdi söylediklerimizi parmaklarımıza yansıtacağız. P, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I, P, I, M, P, M, I. Sevdalar aşka doymak için, vuslatlar sana kanmak için. Sevdalar aşka doymak için, vuslatlar sana kanmak için. Denedim gitmiyor, dertlerim bitmiyor, sızı dinmiyor. Ne doyarım ne kanarım ben sana dilberim. Şeklinde şarkılarımızın içinde de bu arpeji rahatça kullanabiliyoruz. Eğer arpeji anladıysanız bu arpeji çalışırken yapmanız gereken çok önemli üç detay var. Birincisi, P parmağınız en üst üç tel arasında gidip gelmeli. İkincisi, mutlaka metronomla çalışmanız gerekiyor. Üçüncüsü de arpej atarken mutlaka söyleyerek eşlik etmeniz gerekiyor. Bu üçünü bir kağıda yazıp çalışırken kendinizi kontrol etmenizi istiyorum. E, bu sizin için verimli bir çalışma olacaktır. Arpejimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Ben Eray Kaymaz. Hoşça kalın.